25 yıldır sadece AK Parti'ye oy veren Malatya Yazıhan ilçesi Epreme köyünün yolu bu halde. İşte görüyorsunuz. Bakın gecenin üçünde burada bir yağmurun yağmasıyla bu köy yolunda mahrum kaldık. Şu anda köyümüzde olan mesafe 13 kilometre. Biz bu 13 kilometreyi gecenin üçünde çoluk çocuk yürüyerek nasıl gideceğiz? Şu yolumuzun haline bakın. Burası tarla yolu değil yani, köy yolu yani. Köy yolu, Epreme köyünün ana yolu yani. TOKİ konutların yapıldığı yol. Şu halimize bakın. Bakın araba da orada kaldı. Şimdi bu dağ başında karşımıza kurtlar, tilkiler, milkiler hepsi de çıkacak zaten. Al. 13 kilometre boyunca burada yürüyeceğiz. Ya Allah aşkına bir de diyorlar ki biz çalışıyoruz. AK Parti olarak biz yapıyoruz. Biz iş yapıyoruz. Bu mudur ya? 25 yıldır size verdiğimiz oylar haram olsun ya. Bu mudur yani size verdiğimiz oyun hakkı?